Dur.
Kızım sen de çekebilirsin şey yapsın.
Siz de geldiniz.
Şimdi gel biraz hareket ediyor. Az önce ben parmağımı zannettim. Telefonu kim verdi eline?
Yok, çekmiyor. Hastayı çekeceğim ben sadece.
Dedem fotoğraf çekiyor onun için.
O zaman telefonu ver.
Sadece hastayı çekeceğim ben. Dur.
Çocuk yaşta gelmiş o herhalde.
Namus davası yani. Ben de şuraya otursam şöyle beklesem.
Diyor muyuz ben adamı?
Sen de otur, sen de içelim Muammer.
Ne
Gardiyanın yerine otur kaldır da.
Hı?
Hı?
İçinde insanlar var, çeksene.
Kim oldukları yazmıyor değil mi?
İkinci koğuşta abi. Zindandan çıkınca sol tarafa döneceksin, ikinci koğuşta. Burası dışarıya benzemiyor değil mi? Babanın çiftliği mi sandın lan burayı? Ben bir şey yapmadım. Sadece kardeşime sahip çıktım. Allah var. Ben ne yaptım sana?
Çıkacağım. Bir şey yapmadım. Hiçbir benim suçum değil.
Gardiyan! Açın şu kapıyı! Sesimi duyan yok mu? Açın şu kapıyı!
Kendi çek.
Burası boş.
Ne o? Burası dışarıya benzemiyor değil mi? Babanın çiftliği mi sandın lan burayı?
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Çıkmalıyım. Çıkarın beni buradan.
Çok enteresan.
Hayır böyle lan.
Ne yapıyor dayı? Saz mı çalıyor? Bundan müzik çalmıyormuş. Şu arka taraf çok sesli ya.
Baş taraftan çok ses geliyor.
Ha. Şöyle. Evet. Kapatayım mı?
İyi günler. Yılın bu son gününde ULUCANLAR Cezaevi'nde cezaevi müzesindeyim. Müzeyi gezdim. Daha önce de burası müze olmadan mahkumların taşındığının 3. 5. günü 3. 5. günü burayı gezmiştim. Şimdi emeğe geçenlere teşekkür ederim. Ama benim gezdiğim o cezaeviyle bu cezaevinin hiç ilgisi ilişiği yok. Aynı Türkiye'de restorasyon işleri gibi cezaevinin işleri de aynı öyle yapılmış. Nadir yani birkaç tane bir şey kalmış. Buralar sanki Buraların üzerinde sanki kaledeki fileler gibi böyle fileler vardı. Fileler vardı.
Anne, bitince buraya gelin. Tamam.
Efendim, buraların bizim gördüğümüz cezaevine hiç ilgisi ilişi yok yani. Ama işte gene emeğe geçenlerden herkesten Allah razı olsun. İyi günler dileyim herkesin. Yeni yılını kutlarım.
Buralar artık müze olmuş.
Gardiyan! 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 Açın şu kapıyı! Gardiyan! Sesini duyan yok mu?
Bir korku filmi sahnesinden alınmış sesler sanki. Oysa yaşanan bir tarihe tanıklık ediyor. Şimdi bir müze haline getirilmiş olan cezaevini gezerken bile o havayı hala hissetmek mümkün. Kayıtlara göre ULUCANLAR Cezaevi 1925 yılında İçişleri Bakanlığı'nca Umumi Hapishane olarak Cebeci Tevfikhanesi adıyla inşa edildi. Sırasıyla Cebeci Umumi Hapishanesi, Ankara Hapishanesi, Ankara Cebeci Sivil Cezaevi, Ankara Merkez Kapalı Cezaevi ve sonunda ULUCANLAR Cezaevi adlarını aldı. Ama ne yazık ki Cumhuriyet tarihinin en karanlık sayfalarına tanıklık etmekten kurtulamadı. 1926 yılında başlayan infazlar 81 yıl boyunca sürdü. Yaşına, siyasi düşüncelerine bakılmadan hapsedilen insanların herkesten habersiz infaz edildiği, infaz edilenlerin ailelerinin durumdan haberdar bile olmadığı, karanlık ve şaibeli günlerin yaşandığını tarih bize anlatıyor.
ULUCANLAR Cezaevi birçok ünlü mahkumu da konuk etmiştir. Düşündükleri, söyledikleri ve yazdıkları farklı olsa da kaderleri o kadar çok insanı Ulucanlar'da buluşturdu ki say say bitmiyor. Necip Fazıl Kısakürek de girdi kapıdan içeri, Nazım Hikmet Ran da, Ahmet Arif de, Hasan Hüseyin Korkmazgil, Sami Cebeci, Yılmaz Güney, Metin Peker, Oral Çalışlar, İpek Çalışlar, Beyhan Cenkçi, Adnan Cemgil, Cüneyt Arcayürek, Fakir Baykurt, Metin Toker de. Siyasi suçlulara bakacak olursak Bülent Ecevit, Muhsin Yazıcıoğlu, Osman Yüksel Serdengeçti, Talat Aydemir, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Mustafa Pehlivanoğlu, Fikri Arıkan, Ali Bülent Orkan, Muharrem Şimşek bunlardan bazılarıdır. Cezaevinin ana kapısından girdikten sonra ilk durak karanlık, soğuk ve rutubet kokan Hilton adıyla ünlenen 9. ve 10. koğuşlardır. Hilton'da Bülent Ecevit ve Necip Fazıl Kısakürek gibi isimler, şair, gazeteci ve yazarların kalındığı biliniyor. Hilton'un hemen yanından ilk yıllarında müteferrika olarak adlandırılan dar koridor ve loş ışıklı demir kapılar ve kapkaranlık tek kişilik hücrelere geçiliyor. Burada henüz mahkumiyet kararı kesinleşmemiş, cezaevinde disiplin suçu işlememiş ya da dışarıda işlediği suç nedeniyle diğer mahkumlardan ayrılması gereken kişiler tutulmuş. Daha sonra ise orijinaline göre döşenmiş koğuşlar var. Titizlikle gerçekleşen düzenlemelerde demir ranza, dolap, tahta masa ve sandalyeler ile soba ve koğuş için gerekli değişik eşyalar dikkat çekiyor. Ana unsuru tamamlayan en önemli ayrıntı ise saz çalan, çay içen, sessiz ve sakin yatağında düşüncelere dalmış ve buna benzer rolleri üstlenmiş balmumu heykeller. Ulucanlar'da kalmış tanınmış isimlere ait bilgi, belge ve eşyaların bulunduğu 6. koğuşta her ranzanın başında o kişilere ait fotoğraf ve biyografiler var. Aynı koğuşta farklı zamanlarda Ulucanlar cezaevinde kalan gazeteci, yazar, şair, siyasetçi, sanatçılara ilişkin eşyalar da sergileniyor. Büyük bir tarihi görsel arşiv niteliğinde olup ülkenin çeşitli yerlerinden özel izinlerle getirtilen gerçek eşya ve belgeleri kapsıyor. İnfaz yazı ve gömleği, Bülent Ecevit'in şapkası ve kravatı, Deniz Gezmiş'in kendi el yazısı ile Roma hukuku ders notları, sigarası ve üzerinden çıkan paraları, Yusuf Aslan'ın atkısı, Hüseyin İnan'ın fanilası, Muhsin Yazıcıoğlu'nun namaz takkesi ve seccadesi, Mustafa Pehlivanoğlu'nun kardeşine yazdığı mektup, Fikri Arıkan'ın elbisesi gibi kişisel eşyalar da bu koğuşta yer alıyor.
Koğuş ve avluların hemen yakınındaki kantin hala aynı. Gözleme, çay, kahve ve meşrubat ile bisküvi çeşitleri var. Türkiye'nin demokrasi mücadelesinin unutulmaz isimlerinin yazdığı kitapların da yer aldığı müze kütüphanesi, çeşitli dönemlere ait önemli yayınlar, dönemin aktörlerinin mahkeme kayıtları, mahkumiyet tutanaklarını da burada bulmak mümkün. Bir sonraki durak mahkumların banyo yaptıkları hamam da restore edildikten sonra aslına uygun olarak düzenlenmiş. Hamamdan sonra ana binada yer alan sanat galerisi var. 18 kişiyi infaz eden dar ağacına herkes nefretle bakıyor. Dar ağacı gerçek yeri dışına birkaç metre ileriye yapılan demir parmaklıklar ardında tutuluyor. İnfazlar ise Ulukavak adıyla anılan ağacın yanında gerçekleşmiş. İnfaz edilenlerin ismi de duvarda ebediyete gömülmüş levhada bir utanç abidesi şeklinde duruyor. Herkes isimleri içi yanarak okuyor.